Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rebuild serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Fenerbahçe ile Rebuild yapacağız. yüz milyon euromuz olacak yine Galatasaray videosunda olduğu gibi. O videoyu çok sevildi. Rebuild'in daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da videoyu beğenmeyi unutmayalım gençler. Eğer ilk defa izliyorsanız ve abone olduysanız bildirim butonunu kontrol etmeyi unutmayın. Oradan tümünü işaretleyerek yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Geçen videoda Galatasaray'ı seçip Galatasaray'ı yüz milyon euro ile ilk başta kendi oyuncularımız ile başlayalım. Altay Bayındır. Altay, seni düşünmüyorum. Atilla ile sözleşme yenileyelim. İrfan Can, normalde gerçekte futbolunu sevmiyorum. Ama oyunda gücü seksen bir overall'mış. İrfan Can'la da sözleşmemizi yenileyelim. Mesut Özil'le tabii ki sözleşmemizi yenileyeceğiz. Osayi Samuel, sen de bir sözleşme yenileyelim. Ferdi'yi transfer listesine koyuyoruz. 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 Transfer listesine koyuyoruz.
Kısacası buradaki herkesi koyacağız. Arda'yı da koyuyoruz. Burak'ı da koyuyoruz. Sonra tekrar bir tane daha Arda var. Onu da transfer listesine koyuyoruz.
Bir maçı geçeceğim. Ondan sonra kimler gelecek, kimler kalacak bir öğrenelim. Mönchengladbach'a beş sıfır yenildik. Aferin. Nazım'ı yollayalım. Murat Sağlam'mış pardon. Murat Sağlam, Nazım Sangare diye aklımda kaldı da. Ferdi Kadıoğlu'na yeni teklif diyoruz. Değerinin altında veriyorlar çünkü. Kul Bilge'ye yollayalım gitsin. Kuru Kalıp'a yeni teklif diyoruz. Altında değer veriyorlar. Hem de çok altında veriyorlar. Maalesef çok altında değer veriyorsunuz. Bizim orta sahamız çok var bu arada. Sinan Gümüş, seni transfer listesine koyacağım. Transfer yapmadan önce adam satmak istiyorum ki herkesi şöyle transfer edebilirim. Berisha'yı da transfer listesine koyacağım. Luis Gustavo'yu da transfer listesine koyacağım. Gücü düşük çünkü. Dortmund maçına da geçelim. Dortmund'a da üç sıfır yenildik. Şimdi gelelim transfer isteklerine. Şanlı Türkiye transfer isteği gelmiş. Yeni teklif diyoruz. Değerini çok az fiyat veriyorlar. Biz yapınca değerini yükselt gel, yükselt gel. Zajic yollayalım gitsin ya. Zajic'i de yollayalım. Berisha. Berisha on dört milyon değeri var arkadaş. Sen vermişsin bana yedi milyon euro. Hayır. on dördün altına satmam ben Berisha'yı. Şanlı Türkiye tekrardan transfer isteği gelmiş bu sefer baş takımdan. Yeni teklif diyorum. Yükseltmediler. Ferdi'ye transfer. Yeni teklif diyorum. Onu da yükseltmediler. Özer'e yeni teklif diyorum. Yükseltmediler. Muşka'ya bir milyon euro bile değil ya. bir milyon euro bile vermiyorlar ya. Reddet aga. Yapacağınız transfer teklifini ya. Yükselt gel diyorum. altı milyon euro ya. Aynısını ben yaptım mı sürekli yükselt gel yükselt gel diyorsunuz. Ben de vermem size. Şimdi gelelim transfer Çalışmalarına üç haftamız kaldı. Bizim kime ihtiyacımız var? Bir kere kaleciye ihtiyacımız var. Manuel Neuer gelir mi lan?
Cristiano gel.
Ben var ya De Gea'yı almak istiyorum ya. Ya da Courtois doksan iki, seksen sekiz. Abo çok düşük lan. Courtois gelir mi ya? Courtois yirmi dört milyon euro. kırk bir milyon euro. Çok. Ben De Gea'yı almak istiyorum ya nedense. De Gea otuz beş. otuz alırım ben bu De Gea'yı. otuza gelir misin De Gea? De Gea geldi. De Gea Fenerbahçe'de. De Gea adamsın sen De Gea. Türkiye'ye geldi. Fenerbahçe'ye geldi. Bizim şimdi orta sahaya ihtiyacımızın olduğunu düşünmüyorum. Orta sahaya gerek yok. Bizim defans ve forvete ihtiyacımız var. Şimdi ilk başta ücretsiz oyunculardan kimler var ondan açalım. Vertonghen. Gelir misin? Vertonghen kulübümüze geldi. Bir tane daha defansa ihtiyacımız var. David Luiz, Grimaldo. Grimaldo'yu da katalım. Kulübümüze geldi. Şimdi gelelim forvete. Forvet'ten Sergio Agüero gelir mi? Agüero otuz iki oyuncuyu doldurmuşuz ya. Hayır ya. İşte ben bunu bahsediyordum. Kadromuz bu şekilde. Bir tane forvete ihtiyacımız var Samuel yerine. Ondan sonra kadromuz gayet güzel olacağına inanıyorum. Daha sonra bu maçı geçtikten sonra kalan transferleri de yapacağız. Satabildiğimiz kadar oyuncu satmamız lazım. Bu maçı da geçiyoruz. Süper Lig'e iki iki berabere kalarak başlıyoruz. Karabük karşısında kendi evimizde iki iki berabere kaldık. Lige güzel başlamadık. Abi yollayıp gideceğiz artık. üç tane adam yollayacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. bir milyon euro bile vermiyorlar. Gümüşkaya'ya da şöyle verdik mi? Şimdi üç tane kontenjanımız açıldı. Boşluk oyunculardan Agüero gelecek mi? Agüero gelir misin koçum?
Alama geldim ama.
Agüero geldi. Agüero Fenerbahçe'de. Futbol geri döndü Agüero. Aferin be. Sarabia çok güçlü oyuncu almak istemiyorum. Şimdi gelelim transfer kısmına. Transferden bizi kime ihtiyacımız vardı? Orta sahaya. Orta sahadan Marco Reus'u da kadromuza katmak istiyorum. Marco Reus direkt geldi. Aferin. Mükemmel kadro şu an. Marco Reus şimdi geldi. Kime ihtiyacımız var? Bir tane de forvete. Forvet olarak kimi alabiliriz? Yedek olarak Lukaku olmaz. Andre Ayew. Ayew'i Fenerbahçe'ye geri döndürebilir miyiz? Andre Ayew geldi. Altay'ı yolladım. Bir tane de kaleci alacağım. Ondan sonra transfer dönemimizin sonuna geleceğiz. Kimi alabiliriz kaleci? Yedek kaleci olarak Patrico'yu hemen şöyle on iki milyon euroya transfer. on dokuz milyon euro istiyor. O kadar yapmayacağım. Bürki on bir milyon euro. Bürki kulübümüze geldi. Hayırlı uğurlu olsun. otuz milyon euro ile transfer dönemini sonlandırıyoruz. Bürki de şöyle kadrik mı? İyidir. Defansa ihtiyacımız var aslında ya. Defans, yedek defansımız yok.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir tane yedek defans alabilir miyiz?
Bir tane, sadece bir tane yedek. Boşluk oyunculardan Pepe. otuz iki oyuncumuz dolduğu için.
Bu maçı da geçeceğim. Bakalım ne olacak? iki bir yeniyoruz ve ligde altıncı sıraya yükseliyoruz. Gelelim transfer tekliflerine. Luis Gustavo yeni teklif diyoruz. Luis Gustavo'yu yolluyoruz. üç milyon euroya Luis Gustavo Karabağ takımına transfer oldu. Eskişehir Arda Kutulan'a yükselt gel diyeceğiz. Şimdiki maçımız Galatasaray ile olacak bir derbi. Yeni teklif diyorum. Vermediler. Sinan Gümüş'e yeni teklif diyorum. Yükselttiler. Kaç? altı üç yüz altı Sinan Gümüş yollayalım, hayırlı olsun. Transfer dönemi kapanmasına bir hafta kaldı. Şimdi bizim ne ihtiyacımız var? Defansa ihtiyacımız var. Bir tane defans alabilirsek mükemmel olacak. Durum var. Durum sol bek geldi. Maçon varmış. Sağ bek. Maçon on milyon euro istiyor. Maçon on milyon euro çok. Karayev olmaz. O zaman şuradan boştaki oyunculardan bir tane daha oyuncu almak istiyorum. Ömer Toprak kulübümüze geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Kadromuz mükemmel bir şekilde oldu. Geri kalan oyuncuları ara transfer döneminde kadromuza katarız. Şu anda bizim orta sahalardan bir kurtulmamız lazım. Şu orta sahalara bakın. Kaç tane yedekte oyuncumuz var. Rakibimiz Galatasaray. Erken derbi. Ligin daha üçüncü haftasında bir derbi ve maça gittik. iki sıfır yeniyoruz. Derbi iken devimizde iki sıfır yeniyoruz. Beşiktaş, Trabzon, Kayseri şu anda üçte üç yaparak lige devam ediyor ama biz onların hemen arkalarındayız. Transfer dönemi kapandı. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuzda Barcelona, Juventus var. Şampiyonlar Ligi grubuna bak. Ubu. <laughs> Barcelona, Juventus, Anderlecht.
A grubunda Başakşehir var. Galatasaray'ın grubu Atlanta, PAOK, Real Madrid. Beşiktaş'ın grubu Ajax, Feyenoord, Liverpool. Beşiktaş yine <laughs> ezeli rakibi Liverpool ile aynı gruba düşmüş.
İlk Şampiyonlar Ligi maçımıza çıkıyoruz ve üç sıfır yeniliyoruz. Ya abi saçmalamayın ya. Fenerbahçe ya. Gerçeklik gibi olmasın. Azıcık da olsa, oyun da olsa mutlu olmak istiyoruz. Rakibimiz Antalyaspor, yenelim. dört iki yeniyoruz. Şimdiki maçımız Beşiktaş. Lider ile maçımız var. Lideri iki bir yeniyoruz ve liderle yükseliyoruz. Aferin. Agüero birinci ve beşinci dakikada atmış golleri. Aferin Agüero. Böyle devam. Galatasaray'ı Mbappe'yi almıştık. Mbappe bir maçta altı gol atmıştık. Şimdi biz Agüero'yu aldık. Bakalım Agüero neler yapacak. Diego Rossi kırmızı kart ceza almış. Orada Crespo'yu katacağım. Rakibimiz Barcelona. Hafif alınacak bir takım değil. Valencia yerine Jordan Ayew'i katacağım. Andre Ayew değilmiş bu arada. Jordan Ayew'miş. O an Andre Ayew diye okudum ben de. Barcelona karşısında pek bir umudum yok ama Ah be, iki bir yeniliyoruz. iki bir. Juventus ve Anderlecht berabere kalmış. Şimdiki maçımız kimle? Maçımız Giresunspor. Giresunspor maçında geçtiğimizde iki sıfır yeniyoruz. Tamam, en azından ligde şu anda gayet güzel gidiyoruz. De Gea iş yaptığını inanıyorum. Rize'yi de iki bir yeniyoruz. Beşiktaş'ta şu anda yendiği için bir puanla arkamızda. Beşiktaş bir maç yenilirse, biz de o maçı yenersek puan farkı üçe dörde yükselecek ve hafif de olsa rahatlayacağız. Şimdiki maçımız Juventus. Oyuncularımı iyileştirmek zorundayım. Çünkü maçı yenmemiz lazım. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Uzun bir zaman sonra <laughs> Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz ya. Haydi bakalım. Yenelim. Olmadı. İlk puanımızı alıyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Juventus ile berabere kalıyoruz. Bizim bir maçı kesinlikle yenmemiz lazım. UEFA Avrupa Ligi'ne gitmemiz için kesinlikle yenmemiz lazım. Rossi cezayı tamamladı. Rakibimiz Altay. Altay'ı da yeneceğimize inanıyorum. bir sıfır yeniyoruz. Beşiktaş yine yenmiş ya. Rakibimiz Başakşehir ve bu maçı üç sıfır yeniliyoruz ya. Abi saçmalamayın ya. Ne güzel mutlu mutlu gidiyoruz. Sonra yeniliyorsunuz. Olmaz, böyle yapamazsınız ya. Real Sociedad bizi istiyor. Tabii ki de reddediyoruz. Rakibimiz şimdi Anderlecht. Bu maçı kesinlikle yenmemiz lazım. Avrupa'da da yolumuza devam etmek istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle yenmemiz lazım. Olmaz. Avrupa'ya gidemiyoruz. UEFA Avrupa Ligi'ne bile gidemeyeceğiz. Aferin size ya. Aferin ya. Hatayspor'u yeniyoruz. Beşiktaş puan kaybetmiş. Şu anda aynı puandayız. Beşiktaş nerede lan?
Two hours later.
Trabzon ile bir bir berabere kalmış Beşiktaş. O yüzden puanlarımızı eşitledik. Ama averaj farkı yüzünden Beşiktaş şu anda lider durumda. Rakip Adana Demirspor. Kendi evimizdeyiz. Adana ile de biz berabere kaldık. Yine puan farkı ikiye yükseldi. Yapacak bir şeyimiz yok. Fenerbahçe aynı oyunda da gerçek gibi devam ediyor. Barcelona deplasmandayız. Nou Camp'tayız. bir bir berabere kalıyoruz Nou Camp'ta Barcelona karşısında. Ama hiçbir işimiz yaramıyor. Anderlecht'in şu anda yedi puanı var. Biz Avrupa'ya veda ediyoruz.
Kanka birazcık da bizim
Kayserispor deplasmanındayız. bir sıfır yeniyoruz. Beşiktaş'ta yendiği için şu anda ligde bir değişiklik yok. Sivasspor'u ağırlıyoruz. Sivasspor'a iki sıfır yeniliyoruz ya. Beşiktaş'ın da yenildiği hafta galiba. Beşiktaş aynen.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Ah be, elimizden şans kaçırıyoruz. Galiba Agüero işe yaramadı. Mbappe daha iyiydi bu arada. dört iki yeniyoruz Juventus'u. Ama hiçbir işimize yaramıyor. Bunu en başta yapacaktınız. Anderlecht gruptan lider olarak çıkıyor. Anderlecht gruptan lider olarak çıkıyor. Avrupa'dan elendik. Artık tek hedefimiz Lig ve Ziraat Türkiye Kupası kaldı. Kasımpaşa'yı üç bir yeniyoruz. Beşiktaş da yendiği için bir önemi yok. Beşiktaş'ın yenildiği hafta bizim de yenilmem, yenmemiz lazım. Rakip Trabzon. Trabzon ligde kötü gidiyor. Bu maçta ne yapacak? iki iki berabere kalıyor. Beşiktaş yenmiş. Puan farkı dörde yükseldi. İyice şampiyonluktan kopuyoruz. Haydi be, lütfen şampiyon olalım. Bu maç, bu ne? Herkes sakatlanıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her maç sonu bir kesinlikle sakatlanıyor. Konyaspor'u bir sıfır yeniyoruz. Beşiktaş da yine yendiği için aradaki puan farkı dört. Sözleşmenin son yılı, bunlar önemli değil. Andreev yine sakatlanmış. Kırmızı kart görmüş Andreev. Hem sakatlanmış hem kırmızı kart görmüş. Ya koskoca De Gea'yı aldık ama hala gol yiyoruz. Ben onu anlamıyorum ya. Göztepe ile bak Beşiktaş yenilmiş ve biz puan kaybediyoruz. Ya bilerek mi yapıyorsun oyun? Beşiktaş'ın yenildiği haftada yenmemiz lazımken, aradaki puan farkı bire düşecekken ama biz de berabere kalıyoruz. Rakibimiz Alanya. Deplasmandayız. iki sıfır yeniyoruz. Beşiktaş yenilmiş. Tamam. Beşiktaş yenilmiş. Berabere kalmış pardon. Aradaki puan farkı bire düştü. Böyle devam Beşiktaş. Fenerbahçe biz de böyle yenmeyi devam etmeliyiz. İstek direkt reddediyoruz. Bak paramız düşüyor bu arada. Neden düşüyor bilmiyorum. Gaziantep maçını da iki sıfır yeniyoruz ve tekrardan liderlik koltuğuna oturuyoruz. Beşiktaş yine berabere kalmış Kasımpaşa ile bir puan farkla liderlik koltuğuna oturuyoruz. Bizim averaj kasmamız lazım bu arada ya. Yine sakat. Şaşırdık mı? Hayır. Karagümrük kendi evimizde Karagümrük maçında bir sıfır yeniyoruz. Beşiktaş yine puan kaybetmiş. Yine berabere kalmış. Aferin. Aradaki puan farkı üçe yükseldi. Hafif de olsa rahatladık. üç sıfır yeniliyoruz ya. Beşiktaş yendi. Avarajla şu anda lider. Deliriyorum böyle oldu mu ya? Ya bir maç sonunda da biriniz sakatlanmayın be. Her maç sonu biri sakatlanıyor. Ne bu ya? yirmi üç buçuk milyon euromuz var. Transfer yapmayı düşünmüyorum ama bir tane de Galatasaray'ı üç sıfır yeniyoruz bu arada. Beşiktaş da yine yenmiş.
Adamlar puan kaybetti. Tekrardan liderlik koltuğuna oturdular. Ferdi'yi yolluyorum. Güler'i yolluyorum. Gitsinler. Yapacak bir şey yok. Ya Allah'ım bak yeni sakat. Sarabia gel şuraya ya. Gel ya. Sen bari gol atmaya devam et. seksen yedilik oyuncu aldım. İnşallah atar. Sarabia. Orta saha Mario Götze. Galatasaray videosunda almıştım. Şimdi de alacağım. Hadi devam et abi. Önemli değil bu. Zaten hileli oynuyoruz. Şimdi gel bakalım. Sarabia gel. Mario Götze gel. Hadi şimdi yenilin. Defans da alacağım ya. Defans da almamız lazım. Antalya'yı bir sıfır yeniyoruz. Beşiktaş Galatasaray'ı dört sıfır geçmiş. Galatasaray nerede? yedinci sırada. Oyuncu satamadı. Şimdi işte liderlik maçı. iki bir yeniyoruz ve liderliği tekrar yükseliyoruz. Aferin. Sarabia gol atmış. doksanıncı dakikada atmış. seksen yedide Sergio Agüero. seksen altıda beraberlik. Sosa'yı transfer teklifini Sosa'yı yolladık. Grimaldo sakatlanmış. Giresunspor karşısındayız. Haydi be, iki sıfır yeniyoruz. Beşiktaş yenmiş. Aa, bir an var ya yenildi sandım da. Beşiktaş'la aramızdaki puan farkı üç ama Beşiktaş'ın çok ya avarajı çok adamların ya. Berk Özer'i de yolladık. Rakibimiz ya yine Rize deplasmanındayız. üç iki yeniyoruz. Beşiktaş yine yenmiş. Aradaki puan farkı hala üç. Beşiktaş'ın yenilmesi lazım. Transfer isteği gelmiş galiba. Öyle bir şeydi. Transfer teklifi Şantürk'e yollayalım. Şu anda böylelikle bitiriyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki ilk rakibimiz Beşiktaş. Olaya bak. Geçiyoruz ve Beşiktaş'ı Ziraat Türkiye Kupası'ndan eliyoruz. dört bir yendik. Ama ligde de aramızdaki puan farkını ne kadar çok açarsak o kadar iyi olacak. Rakibimiz Altay. Yine sakat mı? Altay'ı kendi evimizde bir sıfır yeniyoruz. Beşiktaş'ta Adana Demirspor'u üç bir yenmiş. Aramızdaki puan farkı hala üç. Beşiktaş yine Bayern Münih istiyor. Olaya bak ya. Bayern Münih istiyor. Ana ligde olsak giderdim. Ama Rebuild, Fenerbahçe Rebuild olduğu için gitmeyeceğim. Reddedilmeyecek bir şeydi. İlk maçı üç sıfır yenilmiştik. Bu maçı rövanş olarak üç sıfır biz yeniyoruz. Beşiktaş'ta berabere kalmış. Aramızdaki puan farkı yükseldi. Mükemmel. Böyle devam. Beşiktaş'la aramızdaki puan farkını ne kadar çok açarsak o kadar iyi olacak. Agüero kart cezalısı. üç bir yeniliyoruz. Abi şaka gibi.
Biz puan farkını açalım dedikçe Fenerbahçe olmaz diyor ya, olmaz diyor. Rakibimiz Erzurumspor Ziraat Türkiye Kupası'na da iki sıfır yeniyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Rakip Adana ligde son haftalara yaklaşırken <laughs> abi şaka mı ya? Şaka, kamera şakası falan değil ya. Ya Fenerbahçe ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? He?
Liderliğe oturuyoruz, rahatladık dedikçe olmaz diyor ya.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Olmaz ya. Cidden Fenerbahçe'den. Abi şaka mısınız ya? Ne güzel puan farkı beşe kadar yükseltmiştik. Ne oldu da böyle oldu bitti bir anda. Kayserispor maçını da üç bir yeniyoruz. Beşiktaş yetmiş bir puanla lider. yetmiş puanla hemen arkasındayız. elli puanla Kayseri bizi takip ediyor ama bak şampiyon ya biz olacağız ya Beşiktaş olacak. Lig tablosunda Galatasaray on ikinci sırada, Trabzon dokuzuncu sırada, Kasımpaşa, Medipol Başakşehir, Sivas, Karagümrük bunlar ligden düşmeme için çabalıyor. Galatasaray'ın düşme şansı var mı? Yok denilecek kadar az. Yenmemiz lazım artık. Ya Allah'ım ya. Allah'ım ya. Neden ya? Neden ya? Aramızdaki puan farkı üçe yükseldi. Çeyrek finallerde rakibimiz Adana. Adana'yı dört sıfır yeniyoruz ve Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finale yükseliyoruz. Haydi be Agüero. üç bir yendik. Agüero ligde bir işe yaradığını sanmıyorum ben senin. Gol krallığına bakacağım. Agüero bilmiyorum, ligde hiçbir işimize yaramıyor gibi geliyor. Agüero yirmi gol atmış toplamda ama yani var ya bak hiçbir katkısı yok gibi Agüero'nun. İrfan Can kırmızı kart görmüş. Aferin. Bu maçı yenelim. İlk maçı berabere kalmıştık. altı sıfır yeniyoruz. Trabzon'u altı sıfır geçtik. Beşiktaş puan kaybetmiş. Berabere kalmış. Puan farkı bire düştü. Haydi be. Konya'yı konuk ediyoruz. Yenmemiz lazım. Ya neden neden neden? Şampiyon olamayacağız ya. Olmaz bu Fenerbahçe'den ya. Gerçekte de oyunda da ya. Şuna, şuna bak ya. Ziraat Kupası yarı finalinde rakibimiz Bandırma Spor. Bandırma Spor'u kendi evimizde üç sıfır yeniyoruz ve finale çıkıyoruz. Finalde rakibimiz Ankaragücü oluyor. Ligde bir şey yapamıyoruz. Bari Ziraat Türkiye Kupası'nı alalım. Ligde şampiyon olamayacağız ya. Ben inanmıyorum. Agüero Delireceğim, delireceğim. Haydi be. Beşiktaş yenil, biz yenelim. Beşiktaş da yenmiş ya. Kaç hafta kaldı ki ligin bitimine? Ya Beşiktaş'ın şu son iki maçı yenilmesi lazım. Bizim de yenmemiz lazım. Bir imkansızla başarabilir miyiz? Haydi be. Bir imkansız, biliyorum çok imkansız bir şey. Beşiktaş iki maçta da puan kaybetmesi lazım. Bir maçı yenilip bir maçı berabere kalsa bile biz iki maçı yenersek yine şampiyon olacağız. İşimiz yarayacak. Ama bu maçı geçtiğimizde Beşiktaş yenerse şampiyon olamayacağız. Şampiyon olma umutlarımızı keseceğiz. O yüzden çok önemli. Tabii ki de bizim puan kaybetmememiz lazım. İki maçı da yenmemiz lazım. Şampiyon olabilir miyiz? Rakip Aytemiz Alanyaspor. Beşiktaş yenmiş. O yüzden şampiyon olma umutlarımız kalmadı. Beşiktaş bu maçı yenilse bile, biz yensek bile puanlarımız aynı olacak. Ama <laughs> averaj farkı yüzünden Beşiktaş şampiyon olacak. Şampiyon Beşiktaş. Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı. Artık bir önemi kalmadı. Beşiktaş dediğim gibi yenildi ama averaj yüzünden şampiyon oldu. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası finaline gidiyoruz. Ziraat Türkiye Kupası finalinde rakibimiz Ankaragücü. Ligde şampiyon olamadık. Aynı puanla bitirdik ama averaj sayesinde Beşiktaş şampiyon oldu. Tek umudumuz Ziraat Türkiye Kupası kaldı. Bu maçı yenip Ziraat Türkiye Kupası'nı almak istiyoruz. Simüle ediyoruz ve dört bir yenerek Ziraat Türkiye Kupası şampiyon oluyoruz. Ligde şampiyon olamadık. Kupada şampiyon olduk. Aynen öyle. Ligde şampiyon olamadık. Kupada şampiyon olduk. Ligden düşenler Başakşehir, Giresun, Rize, Eyüp, Ümraniye, Ankaragücü ligde yükseliyor. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun artık gençler. Daha fazla Rebuild için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.